kalalım Eyşan Hanım'a. Ona da yazık. Eyşan. Bakmayacağım. Burada olacak şey değil ama sizin hatırınıza yapıyoruz Ezel Bey. Teşekkürler. Ama hatırında bir sınırı var tabii. Ali Bey, yakın mıydınız Maktül'e? Adı Bahar. Bahar Hanım'la yakınlığınız neydi? Arkadaşıydım. Yakın arkadaşı mıydınız? Evet. Bir düşmanı bildiğiniz biri var mıydı? Bahar'ın düşmanı olamaz. Niye? Çünkü iyi bir insandır. ...Kerpeten Ali'nin bir düşmanı size bir kötülük yapmaya kalksa yapar mı böyle bir şey? Yok. Ezel Bey, sizin yakınlığınız neydi Bahar Hanım'la? Aile dostlarıydım. Eşen ee, Hanım'ın mı, Cengiz Bey'in mi? Hangisinin? İkisinin. Cengiz Bey de maşallah aranıyor, hapisten kaçmış. Onun nerede olduğuna dair bir bilginiz var mı? Burada Cengiz Bey, Eyşan Hanım'ı öldürmeye kalkmış yazıyor kaçtığında. Ezel Bey, Ali Bey. Bir kere soracağım güzel kardeşlerim. Kim vurdu ya da vurdurttu Bahar Tezcan'ı? Biliyor musunuz? Hayır. İki dakika. İki dakika daha bekleyelim. Eyşan. Gitmemiz lazım artık. Bir yere gidemem ki. Bahar burada. Bahar da gelsin giderim. O gitti Eyşan. Nereye gitti? Yok canım. Mahsustan yapıyor. Gelir o. İki dakika daha bekle. Gelir o. Ben tanıyorum onu. Bana gelmezse sana gelir. Çünkü seni seviyor çok. Sen çağır o zaman, sana gelir. Ayşen. Bahar yok orada artık. Çağır dedim! Adam gibi çağır. Gelmesini istiyormuş gibi çağır. Çağır. Bahar. Seviyormuş gibi çağır. Gelmezse ölecek misin gibi çağır. Çağır. bahar Ali Biliyor musun Bahar ölmüş. <laughs>